Arkadaşlar, savaşın içinden herkese merhaba. Belki bu sizinle son yayınımız olur. Çünkü başkent sürekli vuruluyor. Hükümet yetkilileri insanları sığınağa gitmeleri için çağrılar yapıyor. Bildiğiniz bin dokuz yüz kırk bir kırk beş London, Varşova gibi olmuş buralar. Evet, Moskova sayesinde. yirmi birinci asırda bin dokuz yüz kırk birin karanlığını yaşıyoruz ama biz buradayız ve çalışmaya devam ediyoruz. Bizim kanal Rus tarafından bilinen bir kanal ve ilk hedefleri arasında ama olsun. Korkarak yaşamaktansa şereflice ölmek daha güzeldir. Bir yandan Ukrayna askerlerinin arabalarını ele geçirip Rusya Kiev'e girmeye çalışıyor. Ukrayna askerleri ve halkı işgalcilere karşı direniyorlar. yirmi birinci asırda Avrupa'nın göbeğinde bir ülke resmen işgal ediliyor. Kafasını kuma gömmüş dünya ise sadece kınamakla meşgul. Hatta kınamaktan korkanlar da var. Ama bir gün gelecek, onların başkenti de işgal edilince anlayacaklar ama geç olacak. <laughs> Kiev'den herkese sevgiler.